Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta e, komut bloğu ile beraber köprü yumurtasının nasıl yapıldığını göstereceğim. E, bu köprü yumurtasını genellikle Skywars ve Bedwars gibi oyunlarda görüyorsunuz. Bunu normalde e, normal Minecraft'ta nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bunların e, takımlar halinde yapmayı e, göstereceğim. Siz bunu tabi tek şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi bunlar e, mavi, yeşil, sarı ve kırmızı. Tabii ki siz bunu turuncu, mor, pembe, siyah falan istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Hatta renk yapmaya da bilirsiniz. Herhangi bir blok da yapabilirsiniz. Mesela taş yaparsınız, tuğla yaparsınız. Ne bileyim tahta falan yaparsınız. Fark etmez. Ben yünle yapacağım. Takım belirtmek için. Şimdi ilk önce e, yumurtaları almayı göstereceğim. Burada açıklamaya bir komut bırakacağım. O komutu yapıştırarak yumurtayı alabilirsiniz. E, yumurtayı alırken tek yapmanız gereken burada kendinize göre ayarlamalar yapmak. Mesela arkadaşlar şu bridge kısmına istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. Ben bir yazıyorum. E, buraya istediğiniz sayı yazabilirsiniz. Bu sayı tek bir yumurta için, yani mavi yumurta için diyelim biz. Bir mavi diyelim arkadaşlar. Siz yeşile iki yazın, üç yazın, beş yazın, altı yazın, yedi yazın. İstediğinizi yazın arkadaşlar. Her yumurta için farklı olacak. Ee, mesela mavi için bir olsun. bir yazıyorum buraya. Sonra burada isim kısmı var. Ee, text kısmının yanındaki köprü yumurtasını istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Bu yumurtamızın ismi, yani köprü yumurtası olarak kalsın bizde. İtalik, italik yazı tipi oldu. Ee, o onu kapatıyoruz. False yazıyoruz. Color ise e, yumurtanın isminin rengi yani. Buraya mavi olduğu için ben mavi yazacağım ama İngilizcesini yazıyoruz. Aqua yazıyoruz çünkü blue gözükmüyor yani. Blue yazınca, mavi yazınca koyu mavi oluyor. Mesela yeşil yaparsam da green yazarım. Sarı yaparsam yellow yazarım arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi yumurtayı verdi. Ama atınca hiçbir şey olmuyor tabii ki. Daha komutları girmedik. Şimdi yeşil yumurta da alalım. Buraya green yazıyorum. Yeşil olduğu için. Ee, ve bridge kısmını değiştiriyorum. Yani birden fazla olduğunda bridge kısmını değiştirin. iki yaptım bu sefer. Yeşil de ikiyi temsil ediyor. Yani iki de yeşili temsil ediyor daha doğrusu. Evet, böyle tavuklar çıkabilir. Siz bunları Bunlar bir sıkıntı değil arkadaşlar. Bunlar şimdi komutlara girelim. İki tane birbirine bakacak şekilde komut bloğu koyuyorum. Ee, tek bir tanesi için.
Her biri için iki tane komut bloğu koyacağız. Dediğim gibi kaç tane yapıyorsanız o kadar. Şimdi birincisine geliyoruz arkadaşlar. Bunun için de açıklamada komut bıraktım. Onu da yapıştırıyorsunuz. Yani yazmakla uğraşmayalım diye açıklamaya koyuyorum. Bu execute komutu, yani test etme komutu. Execute at at e type egg n b t bridge bir falan diyor. Burası arkadaşlar bizim e, atacağımız yumurtanın yumurtanın test edilme şekli. Burada bridge bir yazıyor. Bridge bir mavi test mavi temsil ediyordu. Yani mavi yumurtayı test ediyor arkadaşlar burada. Siz buraya bridge iki yazarsanız fark etmez, yeşili falan da temsil edebilirsiniz. Bu yumurtaya göre komutlar çalıştıracak run kısmında. Run kısmında fill komutu var. Bunları ellemenize gerek yok. Bunlar tam ayarlanmış yani. Bloğun konulma koordinatları. Sonra burada blok kısmı var arkadaşlar. Light blue wool yazmışız. Buraya istediğiniz bloğu yazabilirsiniz. Bu e, köprünün yapılacağı blok işte. Buraya e, ben tabii ki mavi olduğu için gene light blue wool yazacağım. Yani açık açık mavi yün. Replace air yazıyor. Bu replace air kısmı da şey aslında, yani sadece havanın üstüne konulabilir. Yani hava olan yere konulabilir. Bu da bir sizin koyduğunuz blokları yıkmamasını sağlıyor aslında. Bu normalde önüne geçen bloğu e, deşiyor, geçiyor arkadaşlar. Ama bu sadece havanın üstüne blok konulması lazım. Bu da önemli bir şey. Her zaman etkin ve tekrar yapıyoruz komut bloğumuzu. Yeşili atıyorum, bir şey olmuyor gördüğünüz gibi, ama maviyi atınca böyle köprümüz olmuş oluyor. Tabii ki bunlar kırılmıyor arkadaşlar. Siz bunları kırmakla uğraşacaksınız. O yüzden normal dünyalarınızda yapmanız önerilmez. Eğlence için açtığınız sunucularda yapabilirsiniz. Buradan bloğu da değiştirebilirsiniz. Mesela light blue concrete de yapıyorum. Beton. Gördüğünüz gibi oluyor. Light blue wool yapacağım tekrar. Çünkü yün olmasını istiyorum hepsinin. Evet, şimdi ikinci komut bloğuna geliyoruz. Bu da aslında ses komutu arkadaşlar. Buraya da bu komutu yapıştırdıktan sonra bu e, yumurtayı attıktan sonra bir süre yumurta sesi gelmesi. Aslında bu da Bedwars'ta da var bu ses.
Burada tekrar yumurta, hangi yumurta olduğunu söylüyoruz. Bridge bir olan yumurta. Ve ses kısmını ellemenize gerek yok. Zincirleme, koşullu ve her zaman etkin yapmanız yeterli. Şimdi atıyoruz. Ve evet, yumurta sesi geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi aynısını yeşil için yapacağız. Yeşilin yanına komut bloklarını koyuyorum. Ve buraya geliyorum. Birinci komut bloğunda bridge bir yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama yeşil bridge bir değil. Bridge bir mavi olan. Yeşil için bridge ikiye ayarlamıştık gördüğünüz gibi. Bridge iki yazıyoruz. Ve burada light blue wool yazıyor. Light blue wool da açık mavi yün olduğu için yeşile uymuyor. Lime wool yazıyorum. Bu da açık yeşil yün oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar ve her zaman etkin yapıyorum. İkinci komut bloğuna da aynı komut bloğuna yapıştırıyoruz ve tekrar bunu bridge iki yapıyoruz. Bridge bir mavi olduğu için bize uymuyor. Bunu da zincirleme, koşullu ve her zaman etkin yapıyorum. Gördüğünüz gibi mavi atınca mavi, yeşil atınca yeşil geldi bu sefer. Siz bunu tek olarak da yapabilirsiniz ya da takımsız da yapabilirsiniz. Takımlı oyunlar için böyle yapıyorsunuz. Şimdi aslında diğer yumurtaları da alalım. Sarı için dediğim gibi buraya bridge'i değiştiriyoruz. Bridge bir ve ikiyi kullandığımız için üçü yazıyorum. Ve buraya da yumurta rengini yellow yapıyorum. Bu da sarı oldu aslında. Aynı şekilde komut bloklarında iki tane komutumuz vardı. Onlarda da değiştirmem gereken yerleri değiştiriyorum. Ee, yünü yellow yapıyorum. Yünü sarı yapıyorum. Ve e, bridge'i de üç yapıyorum. Mantık basit aslında arkadaşlar. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi bu da oldu. Böyle size iki blokluk bir yol açıyor. Bunları her takıma verebilirsiniz. Ve artık oynadığınız oyunda e, bir işlevi olur en azından. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.